yirmi birinci yüzyılın en tartışmalı finansal devrimi olan kripto paralar, blockchain teknolojisiyle hayat buluyor. Blockchain, şifrelenmiş ve merkeziyetsiz bir defter sistemi olarak her işlemi binlerce bilgisayarda kayıt altına alıyor ve değiştirilemez kılıyor. Bitcoin madenciliği, yüksek enerji tüketimi nedeniyle eleştirilen bir süreç. Öyle ki tek bir Bitcoin işlemi, bir evin bir aylık elektrik tüketimine eşdeğer enerji harcıyor. Bu durum çevresel etkileri nedeniyle tartışmalara yol açıyor. Kripto dünyasında absürt olaylar da yaşanıyor. Örneğin, Dogecoin bir şaka olarak başladı. Ancak Elon Musk'ın tweetleriyle değeri yetmiş milyar doları aştı. Ayrıca N F T'ler sayesinde dijital sanat eserleri milyonlarca dolara satılıyor, bir piksel resmi bir nokta iki milyon dolara alıcı buldu. Kripto paralar, sınır ötesi ödemelerde hız, enflasyona karşı korunma ve finansal özgürlük gibi avantajlar sunuyor. Ancak volatilite, düzenleme eksikliği ve hack riskleri gibi ciddi riskler de barındırıyor. Bir gecede yüzde elli değer kaybı yaşanabiliyor. Merkez Bankası dijital paraları ya da C B D C'ler kripto paraların geleceğinde önemli bir rol oynuyor. Çin ve A B D gibi ülkeler kendi dijital paralarını test ediyor. Bu gelişmeler küresel finansal sistemde yeni bir dönemin habercisi olabilir.